Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte candylocks oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunda şu hediye paketini tamamlayınca size bir karakter çıkıyor. Ben ilk olarak arkadaşlar bu kız çıktı ve de hediye paketi olarak bu kız çıkardım arkadaşlar. Yalnız ben bunun kıyafetini giydirdim ve de makyajını yaptığım için bunda bir şey kalmadı geriye. Arkadaşlar yani bu kızı belki part 2'de çekebilirim veya burada çekebilirim. Pek emin değilim. Şimdi şuna bir tıklayalım, çok merak ettim. Gördüğünüz gibi adı da yok. Luz değilmiş, Loçkus'muş. Ne bileyim kardeşim. Tarayabiliyor muyum? Ana ne yaptım lan kızın saçını? İnşallah işi işinden batırmam. Şimdi yıkayalım. Ama sabunlayamıyorum. Bana ne? Sabunlayamıyorum. Sabunlayamıyorum arkadaşlar. Neden? Çok sinirim bozuldu bu olay. Neyse bize saçını kurturuz. Kurutma şekline bak. <laughs> Ne biçim bir kurutuyorum lan? Kızın saçını uçurdum. <laughs> Havada kaldı. Yalnız ben bu saçları çok seviyorum. Önce ben de saçımı boyatacağım çünkü. Boyatmam veya peruk takabilirim. Şimdi saçını keseceğim kızım. Kısa saç alacaksın. Çünkü benim de saçım kısa. Benim kısaysa seninki de olacak tatlım. Anla artık bunu. Heh, düz ol. Kardeşim düz olmaktan anlamıyor musun lan? Bunu istiyorum. Yüzü de boyansın. <laughs> Şimdi ben bunun saçını değiştireceğim. Veya dur şey yapalım. Şu yeşil ton olsun. Şöyle. Ve de birazcık şu tonun olsun. Öbür tarafı da şu sarı tonundan olsun. Bence güzel oldu bu gayet. Sizce nasıl oldu? Yorumları yazmayı unutmayın. <laughs> Saçı belirleyemedim ki nasıl yapacağımı. Kızım bir kıpırdama yerinden. Ben böyle yapıverdim vallahi saçı. <laughs> Aldım. Bunun herhalde part 5'leri, part 100'leri falan gelecek arkadaşlar.
Hemen çıkalım. Hep PKTK reklamı çıkıyor ya kardeşim. Ne yapayım ben sizin oyununuzu? Yalnız canımla şimdi buradaki şekerlemelerden çektim. Şu kızın saçına bakın, çok berbat. Fotoğraf çekmeyeceğim. Şunu oynayalım. Bu ne? Hop. Hadi pembe pembe. Evet. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Ne çıktı arkadaş? Bu ne hakikaten bulamadım. Ay bulamadım demişim, bilemedim. Yalnız kızı getirebiliyor muyuz? Kardeşim gelir misin? Lan yürüdü. Gel. Ya yürümüyorlar ya. Neyse foto çekinelim. Ne olursun suratım çıkmasın. Ağlayacağım yoksa. Gelmiyor. Şimdi çekelim. Ay suratım gözükmesin. Ne olursun. İstemiyorum. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Aa, bununkini çektim ya. Bir tane daha çekeceğim. Yok çekmeyeyim. Bence güzel oldu gayet. Güzel. <laughs> Aa, resim yapalım. Resim yapmaya bayılırım. Ben arkadaşlar şey yapalım. Öbürünü de burada yapacağım. Yani part 2'yi sonra yaparım. Ben çok garip şeyler yapıyorum kardeşim. Bana aslında bırakılmayacak. İçi vişne dolgulu. Yapamadım. Heh. Ya neden yapamıyorum? Hı, tamam. Azıcık şöyle. Aa, reklam bir şey almışım. Şöyle şey yapalım. Tamam bitti. Hu hu. E ne oldu şimdi? Ya bunlar da orada çekinmedim kardeşim ya. Çok moralimi bozdular.
Bunu değiştireceğim. Hı. Şurayı değiştirelim. Şekerleme. Halamız da değişsin. Şöyle mavi olsun. Yok, şekerleme olsun. Şeker kız dükkanı yani. Tamam. Hemen burayı da yapalım. Belki öbür videomda değiştirebilirim. Pek emin değilim. Burada normal olsun. Şimdi yapalım. Tamam. Okey. Oldu. The base. Hediye paketi açalım mı? Şimdi bir daha çevirmek istiyorum. Eğer sürem dolmadıysa. Ya dolmuş. <sighs> Ne yapsak ki? Fotoğraf çekelim. Çünkü başka bir fotoğraf çekineceğim. Bu sefer çekinebilirsem. Hı. Bas. Ama çok şeker değil mi? <laughs> Ben arkadaşlar hemen galeriye gidip bakmak istiyorum. Hemen bakalım o fotoğraflar kaydedilmiş mi? Kaydedilmemiş. Neyse o zaman bu kızımızı yapalım ve de saçı çok berbat. İlk olarak saçını yapacağım. Veya makyajını yapalım. Kivi kızımız olsun. Ben şu an yapamıyorum. Ve hediyemiz açılıyor. Reklama da ben başlayacağım. Bu arada arkadaşlar 8 dakika olmuş. Ve de hediyeyi açmak istiyorum. Ne çıkıyor? Ay çok güzel. Ne? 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 Oh! Ay en sevdiğim mor ve mavi saç.
Şunlara bakın. Neyse şunun saçını yapalım hemen. Ya arkadaşlar birbirinden çok güzeller yani. İlk olarak saçını yapalım. Şöyle şampuanlayalım. Fıçı fıçı fıçı. Şu yıldızın çalmasını istiyorum. Çünkü çalmayınca hiçbir şey yapamıyorum. Hemen tamam. Ben saçı kurutamıyorum. Çok saçma kurutuyorum. Şuna bakın. <laughs> Şu saça bak. Kardeşim kim görse korkar ki bu saçtan lan. Aha, kel yaptım. Tövbe tövbe. Hayır, hayır kel yaptım. Ne yaptım? Saç uzasın lütfen. Oha. Oha. Şüş. Arkadaşlar annem gelmişti de onun için şey kapı sesi çıktı. Yani beyaz saça bakın. Hiç güzel yapamadım ya. Zaten ben bu kızı sevmedim. Şöyle dursun. Hemen rengini şöyle pembiş yapalım. Böyle olsun kızımız. Öf. Kafayı yiyeceğim. Evet arkadaşlar, bir videomdan daha sonra gelmiş bulunuyoruz. Öbür videomda bu kızın üstünü giyindireceğim ve de bu kızı kombiş yaptıracağım. Yani işte kombin falan yaptırırım. Evet arkadaşlar, neden kanalıma abone olmuyorsun? Abone olmadıysan lütfen abone ol ve de videoma like at. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum ve de bay bay.